Hocam U on dört liginde şampiyon oldunuz. Türkiye'de e, Ordu'yu temsil edeceksiniz. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, Ekim ayında başladı on dört ligi. Bu zamana kadar e, her hafta çocuklarımız maçlarını oynadılar. Ve e, geçtiğimiz günlerde final müsabakasında Galataspor'la Ordu'da Karşıyaka testlerinde karşı karşıya geldik. E, Galataspor'da biz de kendi gruplarımızda e, lig boyunca hiçbir maçta puan kaybetmeden finale kadar geldik. Galataspor'da çok başarılı bir mücadele gösterdi. Bizim çocuklarımız da aynı şekilde. E, ben bu anlamda lige katılan bütün takımlara e, teşekkür ediyorum. Bütün çocuklarımız centilmence güzel bir mücadele örneği sergilediler. E, tabii ki bütün liglerde olduğu gibi U on dört liginde de bir şampiyon olacaktı. O şampiyon da biz olduk. Ünye Futbol Kulübü olduk. E, bunun için çok mutluyuz, gururluyuz. Çocuklarımızla gurur duyuyoruz. E, diğer bir husus da şu, e, Ordu ilimizi U on dört liginde Türkiye finallerini temsil edeceğiz. Ancak U on dört liginde bu yıl iki takım gidiyor Ordu'dan e, finallere. Galataspor da bize beraber gelecek. Ben hem kendi takımımıza hem de e, diğer takım Galataspor'a da finallerde başarılar diliyorum. E, şundan kimsenin şüphesi olmasın. Biz e, Ordu şampiyonu olarak finallerde ilimizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Biz e, Ünye Futbol Kulübü olarak e, faaliyet gösterdiğimiz yaklaşık sekiz yıldır e, bütün alt yaş gruplarında e, elimizden geldiği mücadele ediyoruz. Tabii ki amatör kulüplerdeki temel amaç e, sporcu yetiştirmektir. Bu anlamda bakıldığında da geçtiğimiz süreç içerisinde bizi takip edenler biliyorlar. E, Türkiye'de faaliyet gösteren e, profesyonel kulüplerin altyapılarına çok sayıda oyuncu gönderdik. Bunlar içerisinde Trabzonspor e, var, Giresunspor var, Boluspor var. E, önümüzdeki dönemlerde de e, yine bu yılın, bu yıldan itibaren yine başka çocuklarımızı da böyle önemli kulüplere göndereceğiz. E, diğer bir konu da tabii ki bütün bunları yaparken e, başarılı da olmak gerekiyor kendi e, yerel liginde. Bu anlamda da geçtiğimiz yıllarda da olduğu gibi bu yılda da daha katıldığımız ilk grupta şampiyonluk yaşadık. Şimdi bu hafta U on beş ligi başlayacak. Önümüzdeki Nisan ayında itibaren U on üç ligi, U on iki on bir futbol şenliği başlayacak. Yine o kategorilerde de e, çocuklarımız e, iddialılar. Orada da güzel işler yapacaklarına inanıyorum.
Yani Ünye Futbol Kulübü olarak, Ünye Futbol Kulübü olarak e, bir nevi Süper Lig takımlarının alt e, yapısını mı oluşturuyorsunuz?
Evet. Kulübü. Evet. Evet. Yani e, çocuklarımızın önünü açıyoruz. Hiçbirinin önünü kapatmıyoruz. E, daha önceki yıllarda yapılan yanlışlar vardı diğer kulüplerde. Aslında bu kulübü kurmamın bir amacı da oydu. Çünkü iyi çocukların önlerini kapattılar. Hiçbir yere göndermediler. Bu şekilde e, bir Türk futboluna fayda da sağlanmadı. E, Ünye ölçeğinde de e, hani Bir faaliyet yok. A takıma çocuk kazandırmak anlamında öyle bir düşünce de yok. O yüzden biz de çocuklarımızın önünü açmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ya zaten amatör kulüplerin amacı oyuncu yetiştirmektir. Evet, e, bunun yanında bizim kulübümüzde yüz elli tane lisanslı, yüz elli tane lisanslı çocuğumuz var. Yani üç yüz tane çocuğumuz spor yapıyor. Diğer bir amacımız da zaten çocuklarımızı spor yaptırmak. Onları hayata bu şekilde hazırlamak. E, en önemli amacımız da zaten bu vatana, bu millete onların T B'li düz, düzgün, ahlaklı birer insan olarak yetişmelerini sağlamak. Bizim amaçlarımız bunlar. Bu doğrultuda çalışmalara devam ediyoruz. Ama bahsettiğim gibi, sizin de söylediğiniz gibi ama e, spor kulüpleri, profesyonel kulüplerin altyapılarını oyuncu yetiştirmek ve oraya oyuncu vermek, e, tabii ki isteriz ki Ünye'de de bu olsun. Ancak öyle bir e, düşünce Ünye'de olmadığı için biz de çocuklarımızın önünü açıyoruz. Bizim e, katıldığımız turnuvalarda, özel turnuvalara da gidiyoruz. Orada çocuklarımızı izliyorlar. Ve bu kulüpler e, kapımızı çalıyorlar, çocuklarımızı istiyorlar. Biz de tabii ki onları oralara yönlendiriyoruz.